Düşünsene, her şeyi hazırlamışsın. Hedefin belli. Tam anlamıyla odaklanmışsın. Kitabını, defterini, kalemini almışsın ve masanı da gerçekten olması gereken en güzel düzene getirmişsin. Tam çalışmaya başlıyorsun. Biraz ilerliyorsun. O tik takları duymaya başlıyorsun ve bir anda bütün o iştahın, bütün o isteğin kayboluyor. Ve şunu söylüyorsun. Diyorsun ki ya birazdan, tamam birazdan, ya yarın, daha sonraki gün, gelecek hafta tamam kesinlikle. Bu gibi cümleler kurarak arkadaşlar sürekli erteliyorsun, sürekli geçiştiriyorsun ve bir gün geliyor. İşte yapman gereken iş kalan zamandan çok fazla oluyor. Aslında bizi arkadaşlar bu duruma iten duygu ne biliyor musunuz? Olay ne? Üşengeçlik. Biz üşengeçliğe bir çare bulursak eğer, o zaman bu süreçlerimizi gerçekten başladığımız o şevkle, o heyecanla ortasında da sonunda da devam ettirmiş oluruz. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, hayat aslında sonuçlardan değil süreçlerden ibarettir. Biz süreçte ne kadar keyif alırsak, ne kadar şevkli olursak, ne kadar istekli olursak hayattan o denli keyif alırız. İşte bizim süreçleri yönetmemize engel olan olaylardan bir tanesi de üşengeçlik. Haliyle üşengeçliği yenersek bizim bu sürecimiz çok daha sağlıklı ilerlemiş olacak. Ne yapmamız lazım? Yani üşengeçliği ortadan kaldırmak için, tabii ortadan kaldırmak mümkün değil. Ee, onu sadece arkadaşlar e, yönetirsiniz. Yani üşengeçliği ve diğer bütün duyguları yönettiğiniz gibi o üşengeçliği de yönetirsiniz. Bunu nasıl yönetiriz? Soru işareti burada. Bir kere arkadaşlar kesinlikle hiçbir e, alışkanlık, ki üşengeçlik de bir alışkanlıktır, bir anda ortadan kalkmaz. Siz alışkanlıkları ortadan kaldırırken kademeli kademeli hareket etmeniz lazım. Yani süreci e, adım adım yönetmeniz lazım, yürütmeniz lazım. Bir anda ben işte üşengeçliğimi ortadan kaldırdım, tamam ben kendime geldim falan gibi bir hareket tamamıyla o duyguyu ortadan kaldırmaz. Yarın tekrar o duyguyla karşılaşacaksın. Bunun yerine şunu yapmak çok daha mantıklı ve makul olacaktır. Yani gün içerisinde çok ufak adımlar, çok ufak rutinler gerçekleştirerek, her gün bunu yaparak yavaş yavaş kendimizi her gün o alışkanlığımızı yerine getirebilir hale getirerek sürecimizi yönetebiliriz. Bu nasıl olacak? Örnek veriyorum. Mesela işte sabahları kalkıp kahvaltıdan sonra, örnek veriyorum sadece, kitap okumak veyahut da işte branşlarla ilgili tarih branşını çalışmak veyahut da coğrafya branşını çalışmak, işte ya da birkaç e, soru çözmek. Bu tip alışkanlıklar geliştirerek arkadaşlar günümüzü çivileyebiliriz. Günün muhtelif yerlerine bu tip alışkanlıklar koyabiliriz. Bu bize programımızı ayakta tutmamızı sağlayacak birincisi.
Ee, diğeri de arkadaşlar bu üşengeçlik duygumuzu yavaş yavaş kademe kademe ortadan kaldıracak ve onu yönetmemizi sağlayacak. Yani ufak tefek alışkanlıklar gün içerisinde bize üşengeçliğimizi yenmemizi sağlayacaktır. Aslında işin sırrı tamamıyla burada arkadaşlar. Biz e, bu üşengeçlik duygusundan kurtulmadığımız sürece, bunu yönetmediğimiz sürece hiçbir zaman süreçlerimizi sağlıklı yönetemeyeceğiz. Çünkü e, sizler de biliyorsunuz arkadaşlar, bir şeyleri söylemek işte şu an bizim de yaptığımız gibi kolaydır. Ama bir şeyleri uygulamak arkadaşlar, onu uygulama sahasına dökmek zordur. Evet, defterimizi, kitabımızı hazırladık en başta da söylediğim gibi. Efendim e, masamızı düzene soktuk, hedefimizi belirledik. Hatta yazdık kocaman harflerle duvarımıza. Ama arkadaşlar iş adım atmaya geldiğinde, iş kalem sallamaya geldiğinde o zaman durumun rengi çok farklı oluyor. İşte o zaman insanın gerçek kimliği ve karakteri ortaya çıkıyor. Gerçek kişiliği ortaya çıkıyor. Mücadeleci ruha mı sahip yoksa hemen vazgeçebilir bir durumda mı? Bunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu masa başından kalkacak mıyız yoksa mücadele etmeye devam edecek miyiz? Ya da türlü çeşit bahaneler uydurarak bu mücadeleyi yarıdan bırakacağız. Az önce bahsettiğimiz üşengeçlik bahanesi gibi. İşte üşengeçliği ortadan kaldırdığımızda arkadaşlar sürecin çok daha sıhhatli yürüdüğünü göreceğiz. O yüzden her günümüze muhakkak suretle bir alışkanlık yerleştirdiğimizde bu üşengeçlik alışkanlığını ortadan kaldırmamız çok mümkün olacaktır. Daha doğrusu yönetmemiz çok mümkün olacaktır. Çünkü bazen bizler de işte yapmak istediğimiz bir işi, süreci yönetirken ister istemez yorgunluk olayı gerçekleşiyor ve biz işte dur biraz dinleneyim diyerek açtığımız o kapıdan bir daha tekrar geri gelip de masanın başına oturamıyoruz arkadaşlar. Emin olun kendi hikayenizi de şöyle biraz kurcaladığınızda geçmişinizi, ya ben bugün neden buradayım sorusunun cevabını bu bahsetmiş olduğum e, diyaloglarda bulacaksınız. Sizler de bu diyaloğu kendi kafalarınızda, kendi zihinlerinizde yaşamışsınızdır eminim arkadaşlar. O yüzden bu üşengeçlik kelimesini, üşengeçlik e, meselesini asla unutmayın. Bununla ilgili bir mücadele geliştirin. Az önce bahsettiğim gibi çok basit, uygulanabilir bir şey. Bazı rutinler yerleştirmek günümüze. Sabah kalkıp işte kitap okumak gibi. Sabah kalkıp işte kahvaltısını yaptıktan sonra birkaç tane matematik sorusu çözmek gibi. Bunu her gün yaptığınızda arkadaşlar aslında o sizin o gün içerisinde yapacağınız başka e, görevlerinizi de size hatırlatacağı için ki keyif vermeye başlayacaktır. Emin olun her gün bunları yapmaya başladığınızda arkadaşlar bir şeyleri yapabildiğinizi gördüğünüzde Birinci gün ikinci günün destekçisi olacak. bir ve iki üçüncü günün destekçisi olacak. bir, iki, üç dördüncü günün destekçisi olacak. Destekçi sayısı, destekçi olan iş sayısı, sizin bitirdiğiniz iş sayısı ne kadar artarsa o zaman sizin üşengeçlik karşısındaki gücünüz de o kadar artmış olacak. İşte üşengeçliği ve benzeri e, olumsuz alışkanlıkları ortadan kaldırmanın en güzel yolu ve yöntemi güzel e, rutinler biriktirmek arkadaşlar. Güzel alışkanlıklar biriktirmek. Bunlar biriktikçe biriktikçe çoğaldıkça, size kendilerini hatırlattıkça karşınıza çıkan engellere dur bakalım ya, ben senin gibi birçok engeli zaten vakti zamanında aştım. Seni nasıl, seni neden aşamayacağım ki dersiniz ve o engeli de aşmış olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde kendinizi de iyi hissedersiniz. Sürecinizde keyifli yaşarsınız. Yani dolayısıyla hayatınızda keyifli yaşarsınız arkadaşlar. Tabii ki peşi sırada işte o bizim çok fazla önemsemediğimiz ama hayatın gerekliliklerinden bir tanesi olan o sınavı da kazanmış olur, hedefinize ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hedefinizden asla vazgeçmeyin. Üşengeçlikten kurtarın kendinizi ve gerçekten çalışmaya, sürecinizi yönetmeye adapte edin. Hayırlı akşamlar diliyorum.